Arkadaşlar selam. Ne oluyor ya? Arkadaşlar selam, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte tutorial mı oynuyoruz he? Yavrum. Hayır tabii ki de. <laughs> Evet. An. Hayır. Hayır. Neyse. Bunu görmediniz. Az önceki talihsizliği tamam mı? Görmediniz. Görmediniz soru. İnşallah görmediniz. Hadi. Hoppa, mesajı silmem gerek. Hadi bakalım. Ne yapalım? Ha, evet. Ee, bugün uygulamaları gösteriyorum. <laughs> Evet, evet. Bunlar bildiğin uygulama, ben oyunlarımı göstereceğim. Oyunum az var, o yüzden devam. World Revenge. <laughs> Ben niye konuşamıyorum ya? CapCut var. Bazı şeylerini kap, CapCut'la yapıyorum. CapCut. Fotoğraf makinesi var. Böyle fotoğraf falan çekebiliyorum mesela. Ay beni görmeyin. Görmeyin beni. Hayır, göremezsiniz. Görmeyin beni. Ağlamaz. Hayır, beni gördünüz. Hayır, beni ifşa edecekler. Hayır, ne yaptım ben? WhatsApp var. WhatsApp. WhatsApp ben silmemiş miydim lan? Kaldır. Messenger adamdır, gerisi yalandır. Tövbe tövbe. Messenger adamdır, gerisi yalandır. Ha, bunu bunu şey bakmayalım. Oyun falan değil. Neyse, P K X'de abi. Hemen bakalım. Çok mu ses lan? Ses, sese bakayım. Ha, ses tuşu yok. Ha tamam, azmış. Yani